Herkese merhaba, ben Zugiy. Dark Souls Remastered Let's Play serimize kaldığım yerden devam ediyorum. En son buradaki Blue Chunk'ı almıştık. Şimdi buradan Golden Golem'e doğru koşacağım. Golden Golem'i hallettiğim zaman içerisinden Siegmeyer of the Catarina'nın kızı çıkacak. O görevin devamı niteliğinde onu öldürmeye gidiyorum o yüzden. Aynen. Var mı başka canı bir şey isteyen?
It was you who rescued me.
Hello.
Why, thank you. I am Sieglinde of Catarina. I don't know how I ended up in that crystal. It wasn't terrible in there, but I could hardly move. I must think of some way to repay you. Oh, have you seen my father? You wouldn't miss him. A suit of armor just like mine.
Yes.
Thank goodness. I knew he was here somewhere. Well then, now I must find him. Thanks again, truly. Now if you'll just stay put and keep out of trouble. Thank goodness. I knew he was here somewhere. Well then, now I must find him. Thanks again, truly. Now if you'll just stay put and keep out of trouble. Thank goodness. I knew. Well then.
Tamamdır. Konuşmasının bittiğinden emin oluyoruz. Hmm, bu arkadaşları öldürmemize gerek var mı diye bakıyorum. Yok. Burada bir yerde bir Crystal Armor olacak. Şöyle bir döneyim. Heh, şurada. Şimdi buradan yolumuzu Crystal Caverns'a doğru yapacağım. Şu arkadaşı öldüreyim, ayağıma dolanmasın. Yolu buradan gidiyoruz çünkü bir yerde ayık. Ayık bir şey. Aynen beni bekliyor sanki zaten. Baksana ya. Tuzak dolu tuzak. Gel. Yani öldürebiliriz aslında. İki vuruyoruz hepsine. Kaçamazsınız oğlum. Kondiklerim hepinizi burada.
En sevmediğim yere geldik. O kadar sevmiyorum ki. Yani o kadar sevmiyorum ki. O kadar sevmiyorum. Görünmez yerler, saçma sapan golemler, kaygan köprüler, bilmem neler. Öf öf öf. Sağa dönüyoruz. Bu arkadaşı öldürmemize gerek var mı? Sen saldır abi. Çok sağlam oldukları için, yani poise'ları çok sağlam. En güçlü vuruşumla bir sarsamıyorum onu. Şimdi Crystal Caverns. Neden dediğimi anlayacaksınız. Şu burası görünmez yolun ilk, görünmez yolların ilki. Nasıl geçeceğiz diye düşünüyorsak böyle işte üstüne bir şeyler düşüyor. Snowflakes. Onları bir şekilde alıp öyle devam ediyoruz. Daha doğrusu onları görüp onları gördükten sonra onların düştüğü yerlere bakıp öyle devam ediyoruz. Bunlar Moonlight Butterfly'lar. Boss olarak kesmiştik oyunun başında. Ama şimdi bir olayımız yok onlarla. Yani onlar bize aggro etmiyorlar eğer biz gidip onları kesmezsek. Gideceğimiz yeri göstermesi için bu kadar yoğun bir şekilde düşüyor zaten. Kocaman bir path ahead. İşte bu oyunun notu. Zaten gideceğimiz yer tam karşısı. Dümdüz karşıya devam ediyorum. Burada dikkatli olmamız lazım. Bir yerden sonra bu kaymaya başlıyor çünkü bu köprü. Bizi aşağıya düşürüyor. O yüzden golemle burada dövüşmemek en mantıklısı. Aynen. Gel buraya golemcim. Burada dövüşebiliriz. Hadi bir tane daha. Tamam. Şimdi. Tam altımızda ve tam karşımızda bir yol var. Şu karşıdaki White, e, Blue Titanite Slab olması lazım. Tam altımızda küçük bir mağara var. O mağarada üç tane lizard olması lazım. O lizardları almayı deneyeceğim önce. Ondan sonra yolumuzu buraya doğru yapmayı bir kere deneyeceğim. Evet, seni de aldık. Bir tane kaldı. O da en baştaki diye anladım. Bir kere gir çık yapalım. Bakalım alabiliyor muyuz?
Onu da aldık. Güzel oldu. Bunlar bizim çok işimize yarayacak itemlar. Şimdi bununla bir işimiz yok. Aldım mı lan ben onları? Almadım mı? Taşları almadım mı gerçekten? İnanamıyorum ya. Şeyin oradan taşları almam lazımdı. Taşları almadığım için kendime yol çizemiyorum. Normalde işte buraya renkli taşlardan atıp karşıya doğru gidip devam ediyoruz. Bir şey olmaz. Deneyelim. Şu karşıya düşene doğru gidiyorum. Şu karşıda gördüğüme doğru. Burada gördüklerime doğru gidiyorum. Bunlara doğru ilerliyorum. Burada bir yerde yol dönüyor. Onu görmek için beklemem lazım. Tam şurası bir tane var. Gördüğüm gibi. Bir tane şuraya doğru yol giden var. Gördüğünüz gibi şöyle gidiyor. Yanlış anlamadıysam. Böyle gideceğiz. Allah dedik düştük. Tam da ucunda düştüm be. Neyse. Bu sefer Prism Stone'ları alıp o şekilde geri döneriz. Daha iyi olur. Zaten nasıl Prism Stone'ları almadığımı anlayamadım ya. Son bir Humanity daha basalım. Bu sefer ölmeyiz diye düşünüyorum. Bir de White, White Slab'i istiyorum yani. İşte Blue Slab. on dört K sol önemli değil. Ama burada işimiz var. Yine aynı yolu koşacağım. Bu sefer kimseyi öldürmeyeceğim. Sadece şu altımızdaki elemanı öldüreceğim. Prism Stone'ları unuttum gerçekten. Almışım Prism Stone'ları. Neyse, yapacak bir şey yok. Aşağıya doğru bir koşuş. Yolumuz burası. Üstümüze agro edecekler. Bilin bakalım kimin umrunda değil. Tabii ki de benim. Crystal Cave. Bunları zaten hallettiğimiz için hemen koşuyorum.
Nasıl unuttum ya onları aldığımı? Zaten sarının tekrar doğmaması lazım. Sarı golemin. Soul'larım da biraz değişik bir yerde. Gözümün önündeki şeyi görmemişim gerçekten. Yani. Başa bela. Tamam. Buraya da düştü. Bunu da gördük. Buraya da düştü. Sanki böyleydi. Evet. Blue Titanite Slab. Evet. Şimdi buradan hiçbir yer olmadığı için gittiğimiz yerden geri döneceğiz. Burada mı bir yol vardı lan yoksa?
Bizim rengarenk yolumuz bakalım bizi geldiğimiz gibi geri götürebilecek mi? Buraya basmışım. Böyle gelmişim. Böyle dümdüz geldiğimi düşünüyorum. Evet. Çok güzel bir şekilde gittik geldik. Prism Stone'larımız burada. Prism Stone'lardan çok güzel bir yol yaptık. Şimdiki yolumuz bu şek- böyle devam edecek. Burası geldik ve Lizard'ları öldürdüğümüz yer. Düz devam ediyoruz. Ya. İstersek aşağı inip bu arkadaşı kondikleyebiliriz. Yolumuz dümdüz devam edecek karşıya doğru. Aynen. Burada bir yerde bir soul item olacaktı. Tam burada. Soul of a Hero severiz. on K soul'du herhalde. Şimdi. Burada karşımıza midyeler çıkacak. Clamp'ler. İstersek onu öldürebiliriz. İstersek öldürmeden boss'a gidip o şekilde halledebiliriz. Boss'un onu öldürmesini bekleyebiliriz. Bir tane şurada. Sağlam da vuruyorlar bu arada. İki taneyle alabiliyormuşum, tamamdır. Üçüncüyü de vurmaya payım kalıyor. Gel bakalım. Şu uyuyor hala çünkü. Purging Stone güzel. Ondan bir şey düştü mü bakmadık ama. Gelen herkesi öldürürüm arkadaşlar. Bir şu arkadaştan bir şey düşüp düşmediğine bakacağım. Bir tane R iki, bir tane R bir saldırısı. Düşürdün mü bir şeyler? Açtın da. Açtın da kendini. Var ama bir şeyler veya. Hayır, hayır.
Tehlikeliler. Yalan değil. Gerçekten tehlikeliler. Yani sağlam vuruyorlar çünkü. Hepsi boş çıktı değil mi? Şuna da bir bakalım. Şunda bir şey var. Aynen, Purging Stone iyidir. Bir sonraki bölümümüz Great Hollow olacak. Purging Stone eğer canımız sıkılırsa orada işimize yarayacaklardan bir tanesi. Şimdi sıra Seath the Scaleless'ta. Şuradan geçtikten sonra canlanacak. Ve önce şu arkadaki parıldayan dildoyu ortadan kaldırmamız lazım. Diyorum ki ama acaba üstümdekilerin şeyi nasıl? Ee, ne defansıydı? Curse Resistance'ı nasıl? on üç. Seni değiştirelim hemen. Güzel. Bunun bir kötü bir şey var mıydı ya? Gerek yok. Magic ataklarını yükseltiyormuş. Okey. Curse Resist yirmi diyor. yirminin üstü bir şey. otuz beş ne lan öyle? Tamam. Tamam, bizim canımız sıkmaz ya. Başka bir şey yapmama gerek var mı? Yok. Ee, şuraya bir şey alacağım. Var mı acaba herhangi bir şeyimiz? Sağ elimize basabileceğimiz. Yok değil mi? Yok vallahi. Keşke alsaymışız. Neyse bir şey olmaz. Hmm. Gidip kuyruğunu kes kesmeyi deneyeceğim ya bu arkadaşımızın. Gel bakalım babana. Seath. The Traitor. Seath kendi ırkına yani ejderhalara ihanet ettiği için en sevmediğim en sevmediğimiz boss. Ya benim en sevmediğim boss yani. Bakalım. Şimdi önce bizi curse edebilecek. Zaten onu gördük. O saldırısını yapmasını bekleyeceğiz. Bakalım kendisi yapacak mı? Bunun arkasında bekliyorum. Onu yaptığı anda arkasına doğru koşacağım. Şunu Aynen. Kendi kendini yok etti. Şimdi benim olayım bunun arkasına geçmek, kuyruğuna. Çünkü kuyruğa vurmak istiyorum. Ah, vuramadım. Çünkü hiç sevmiyor. Hep sürekli böyle bir mevzusu olacak bunun. Ben bekleyeceğim yine şey atmasını. O kristallerden atmasını. Aynen. Atıyor. Gördüğünüz gibi bu Curse bana burada saldırmaması lazım aslında da. Neyse. Gelmiş bulundu. Sakin ol. Sakin ol. Üç tane var. Ortadakine saldırmaya çalışıyoruz. Hadi gel ya. Aynen tam bunu yapmaya yaptığı esnada yani geriniyor ve yapmadı be. Hadi. Aynen tam bu arada benim yolumu atmaya çalışıyor. Ama ben kuyruk peşinde olduğum için Moonlight Great Sword verecek eğer kuyruğu, kuyruğunu kesebilirsek. Hadi. Hayır. Arada kaldım mı? Her yere attığı için şu an. Evet, şimdi önümüzü aldık tekrardan. Vallahi öldürdü bizi. Ya çok kolay bunu kesmek aslında. Öldürmek de çok kolay ama ben kuyruğunu istediğim için.
Şimdi her yere koşmaya başla tekrardan. Human olmamı gerektirecek bir şey var mı diye düşünüyorum. Yine de olalım. Bir kere daha deneyelim şansımızı. Yolumuz belli. Zaten şeyden ölmedik. Toksikten veya şeyden ölmedik. Başka bir şeyden, o yerdeki kristallerden ölmedik. Anam babam bayağı şeyden öldük. Kuyruk saldırısından öldük. Ya direkt üstüne gidip üç beş tane saldırıyla ya da en fazla yedi sekiz tane saldırıyla da öldürebiliyoruz. Ama kuyruk sevdalısı olduğum için aslında int build bile değilim ama lazım. Neyse ki o saçmalıkları yapmayacağız. Sadece boss'a koşacağız. Ben clamp'leri yine öldüreceğim tabii. Yoksa başımıza bela oluyorlar. Yani Seath hepsini öldürmeyebiliyor hızlı bir şekilde. Hem onunla hem onlarla uğraşmak istemiyorum. Burada da yolumuz buradan gidiyor. Az önceki yer. Alttan geldiğimiz yer. Düz karşıya koşmaya devam. Artık mekan kapalı.
Bu oyunun olayı her şeyi tekrar ve tekrar ve tekrar yapıyor olmak zaten. Tamam mı? Herkes mi boş? Olur. Bazen herkesin de boş olduğu zamanlar olur. Delirme. Yani şuraya bir tane koyduk. Aa. Ha, çünkü şeyi kırmadık. Aynen. Gel. Yine gel sen kır, ben kırmayacağım. Burada bekliyorum seni. Sen bunu kırdıktan sonra ben tekrardan döneceğim arkan, arkandan. Ve ilk saldırımı senin kuyruğuna yapmak istiyorum. Yes! Moonlight Greatsword. Biatch! Gel. Şimdi delir. Şimdi delir, ben önüne geliyorum. Ne oldu? Ne oldu? Böyle kondiklerler, böyle kondiklerler. Ah, Bonfire'ı yakıyorum.
Ve geri dönüyorum Firelink'e. Güzel, bu bölümümüzü de bitirdik. LetsPlay serimizin bu bölümünün de sonuna geldik. Takipte kalın. Aklınıza bir şey gelirse yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Bir dahaki bölümümüzde Great Hollow'a gideceğiz. Öncesinde ufak tefek görev işlerini halledeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.